Evet, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde parseFloat'tan bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde parseInt'lerden bahsettik. parseFloat ise ondalıklı sayıya dönüştürmek için, yani string bir ifadeyi ondalıklı sayıya dönüştürmek için kullanılıyor parseFloat. Sözü daha fazla uzatmadan uygulama yapmaya başlayalım. J S klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum. yirmi dokuz parseFloat diyorum ve yanına da number veri tipi diyorum. Klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluşturuyorum. index nokta H T M L ve yeni bir dosya daha oluştur diyorum. app nokta J S. Buraları kapatıyorum. index H T M L dosyamda ünlem yapıp enter'a basıyorum ve script dosyamı sayfama import ediyorum. script nokta S R C deyip app nokta J S yazıyoruz. Şimdi bakın. İlk başta bir tane örnek vereyim. Let a diyorum. Tırnak içerisinde kırk iki nokta yetmiş üç diyorum. Gelelim bunu ekrana yazdıralım. console nokta log a diyorum ve index H T M L dosyamda open with live server diyorum. Sağ tıkla incele. Konsol kısmına geliyorum. Bakın kırk iki nokta yetmiş üç yazdı. Peki ben bunu let peki ben bunu console nokta log parantez içerisinde diyorum ki parseFloat a'yı yazdır diyorum. Bakın biraz dikkat ettiyseniz şunu yakınlaştırayım. String ifadeyi düz siyah yazarken sayısal ifadeleri mavi yazdı. Aslında biraz da buradan görelim. Yani type of yazmamıza tekrardan gerek yok aslında. Onu söylemeye çalışıyorum. Bunu ekrana yazdırdım. kırk iki nokta yetmiş üç diye yazdırdım. Devam ediyorum. Let b eşittir. Tırnak içerisinde üç nokta on dört text diyorum ve kapattım. Şuraları kopyalayayım hızlıca zaman kaybetmeden. Ve buraya da b dersem bakalım nereye kadar çevirecek bize. üç nokta on dört text'i string olarak yazdı. üç nokta on dördü ne yaptı? Bakın buraya kadar geldi. Yine parseInt'te olduğu gibi. Baktı T bir string ifade, hemen ondan sonrakilerini aldı attı. İsterseniz T'den sonra böyle sayı yazalım. Yine fark etmez. Çünkü T'den sonra duracaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Şunu kopyalayayım. Let C olsun. Şuraları silelim. Biraz boşluk bırakıp üç nokta beş diyelim. Şöyle yazalım. Buralarda C yazalım. Bakın boşlukları ne yapıyor arkadaşlar? String'de boşluklar silmiyor ama parseFloat yazdığım zaman boşlukları sildi. Bize ne yaptı? üç nokta elli beşten başladı. Halbuki burada boşluklar var. Ondan sonra string ifadenin kendisini yazdı. Peki buradan boşluk bıraksaydık. Bakalım. Bakın. Şundan sonra da boşluk var. Şuradan sonrasının. Bakın siz de görüyorsunuz. Ama bundan sonra boşluk yok. Boşlukları ne yapıyor? ParseInt ve parseFloat'lar boşlukları siliyor. Yine parseInt'te olduğu gibi parseFloat da arkadaşlar. Console, bu sefer değişken tanımlamayacağım. console nokta log parantez içerisinde parseFloat diyorum. C yerine artık ne yazacağım? Burayı siliyorum. A, B, C dedim. Ve kaydettiğim zaman not a number ifadesini görüyorum. Çünkü A, B, C bir not a number'dır. Başına bir yazarsam bakın biri çevirdi. Ama bir yazmazsam ne yaptı? Direkt not a number dedi. Hiçbir sayı bulamadı çünkü içerisinde. Başlangıçta daha doğrusu. Peki parseInt ile parseFloat arasındaki fark nedir? Onlardan biraz bahsedeyim.
Bakın, bununla ilgili bir tane tablomuz var. Hemen tablomuzu açalım. ParseFloat ondalık kısmı alıyordu. ParseInt almıyordu. Biliyorsun, sadece tam sayı kısmını alıyor. Geçersiz karakter, ilk geçersiz karakterden sonra durur. ParseInt ilk geçersiz karakterden sonra yine bu da duruyor arkadaşlar. Bunda bir fark yok. Peki sonuç türü döndüğünde bu ondalık sayı float, bu da tam sayı bir integer değer döndürüyor bizlere. Evet, bu dersimizde parseFloat'lardan bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.